Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Volkan Güneş. Bugün sizlere Monster Notebook'un Tulpar serisinden Tulpar T7 V22.2.1 model laptopun batarya testini yapacağız. Arkadaşlar, yatağımın üzerine laptopu koydum. Karşısına kamerayı da koydum. Birazcık laptopun altına bir yükseklik koydum ki ısınıp farklı bir sonuca yol açmasın diye. Hemen bir tane film açtım. Aynı zamanda da kronometreyi açtım. Bakalım kaç dakikada, kaç saatte tamamen bataryamız bitecek ve laptopumuz kapanacak. Bunu göreceğiz. Bilerek tamamen kesmedim videoyu. Tamamen uzun şekilde size bıraktım. Sadece %10.000 hızlandırdım ki çok kısa bir video olsun. Ortalama 1,5-2 dakikalık bir video oldu tamamının bitmesi. Bakalım kaç dakikada bitmiş, sonrasında tekrar geleceğim. Evet, şu an %100 şarjda Monster Tulpar T7 V22.2.1 model laptop. Hem kronometreyi başlatacağım hem filmi başlatacağım. Film 2 saat 23 dakikalık bir film. Bakalım %100 şarjdan ne kadar sürede tam pilimiz bitmiş olacak, hep beraber göreceğiz. Hemen ilk başta ben şarjdan çıkarayım. Şu an şarjdan çıkardım. Şöyle kronometreyi başlattım. Filmi de başlattım. Tekrar pil kısmını da şöyle göstereyim. %100'de. Bakalım neler olacak. Hemen başlattık. Evet arkadaşlar, şu an 10. dakikada ve %87 şarjı var. Evet arkadaşlar, şu an 35. dakikadayız ve %55 şarjımız kalmış. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, toplamda 1 saat 18 dakikalık bir batarya süremiz oldu. Ben ilk başta performans modunda bırakmıştım. Fakat sonrasında %70'lerdeyken ben tekrar da onu normal ofis moduna çektim. Ve o şekilde devam etti şarjımız. Hani birazcık performans modunda kalalım, sonrasında ofis moduna çekeyim dedim. Tabii ki arka planda bir etkisi var mı tam olarak net bilmiyorum. Sadece normal bir insan kullanıcı deneyimiyle gitmek için öyle bir şey yaptım.
Bakalım 1 saat 18 dakika. Yani tabii ki de zaten oyuncu laptoplarında daha çok sürekli olarak prize takılı oynadığımız için ben bunu normalde hiç dikkat etmiyordum. Fakat DM üzerinden sürekli olarak bana mesaj geliyordu işte. Ne kadar süre gidiyor, nasıl gidiyor falan filan. Ben de size direkt olarak bunu görmeniz için böyle bir video çekmek istedim. Açıkçası benim için 1 saat 18 dakika yeterli. Hani bir işim varsa ve hani salona malona geçmem gerekiyorsa, ofise geçmem gerekiyorsa yeterli bir süre. Tabii ki normal ofis laptoplarında çok daha uzun süreleri görebiliyoruz. Fakat dediğim gibi bu oyun laptopu ve amacına yönelik gittiği için gayet yeterli bir düzeyde. Ben memnun kaldım. Sizin de görüşlerinizi artık yorumlarda beklerim. Tekrardan videoyu kapatıyorum. Hemen videoyu kapatmadan önce Monster Notebook hakkında küçük bir bilgilendirme yapıp sonrasında videoyu kapatmak istiyorum. Oyun bilgisayarı dendiğinde ilk akla gelen marka tabii ki Monster Notebook. Bugün size Monster Notebook hakkında bilmediklerinizi anlatacağım. Monster Notebook sadece oyun bilgisayarı mı üretir? İster rekabetten keyif alan bir oyuncu, ister mimar, mühendis ya da yazılımcı olun. Ya da bambaşka bir profesyonellikle uğraşın. Monster Notebook'ta size göre bir notebook ve aksesuar var. Monster Notebook'ta ömür boyu ücretsiz bakım garantisi olduğunu biliyor muydunuz? Monster Notebook satın alımdan sonra da desteğini hiçbir zaman kesmiyor. Bilgisayarınızın ilk günkü performansını korumak için bakımını ömür boyu ücretsiz bakım servisiyle garanti altına alıyor. Bu servis kapsamında senede 2 defa bilgisayarınızı bakım yapılması için Monster Notebook yetkili servisine getirebilir ya da ücretsiz bir şekilde kargolayabilirsiniz. Üstelik bakım ve temizleme işlemine de hiçbir ücret ödemezsiniz. Açıklamadaki linkte tıklayarak ömür boyu bakım garantili Monster Notebook'ları inceleyip satın alabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere.